A- Aslı aynı zamanda sizin aşçınızın da kızı. Öyle değil mi?
Evet, öyle.
Volkan'ı size gidip gelirken tavladı herhalde. Volkancığım biraz sen anlatsana. Nasıl tanıştınız mesela?
Çağla. Yeter. Aslı, Volkan'ın değil. Benim sevgilim.
Burak nasıl olur bunun gerçek olmadığını söyle lütfen. Bu gerçek olamaz.
Gerçek tam olarak da bu anne. Biz birlikteyiz ve birbirimizi seviyoruz.
Burak, bu konunun ne yeri ne de zamanı. Böyle bir günde bunu yapmaya hakkın yok.
Böyle olmasını ben de istemezdim baba. Ama Çağla, annesinin mutluluğunu bile hiçe sayacak kadar içi nefretle dolu.
Kızım senin burada işin yok. Hemen buradan gider misin? Ve oğlumu da lütfen rahat bırakır mısın?
Selda lütfen sakin ol. Davetler geliyor. Rezalet çıkmasın rica ediyorum senden.
Sen merak etme anne. Biz gidiyoruz.
Burak, nereye gidiyorsunuz? Burak! Burak! Ya Nihat bir şey yapar mısın?
Ya ne yapmamı bekliyorsun? Birazdan nikah kıyılacak. Yalvarırım sakin ol lütfen.
Ne kadar rahatsın Nihat. Ben buna inanamıyorum. Gerçekten ne kadar rahatsın.
Rahat olduğumdan değil, sadece soğukkanlı olmaya çalışıyorum. Kardeşimin bu kadar önemli bir gününde rezalet çıksın istemiyorum. Ha? Bak davetler geliyor artık. Yalvarırım hadi lütfen gel.